Devremiz burada. Run ve set. Run'a basarsanız ayarlanmış verileri çalıştırır. Hızlı bir şekilde çalışma oldu. Ayarları çünkü sıfırdaydı. Ben bunu birinci sıvıyı 5'e koydum. İkinci sıvıyı 7'ye koydum. Motor çalışma süresini 4'e koydum. Üstteki kaydet, alttaki iptal. Tekrardan başa gönderir. Sonra kaydedilmiş süre çalıştırırız. Bir kere 5 milisaniye çalışıyor şu anda. 700 milisaniye çalışıyor şu anda. Motorumuz ayarlamış saniyesine göre 10 saniye 5 saniye gibi ayarlara göre çalışıyor. Fiş girişin 220 girişin burası. Buraya 220 vereceksin. Diğer taraflara pompa takacaksın. Boş mu? Eğer iki sensörden veri alınmazsa programı çalıştıramazsın. Sensörleri kontrol edin yazısını görürsün. Eğer bir sensörden veri alıp o da boş ise eğer run'ı çalıştırırsın. Depo boş ise. Depo dolu. Lütfen boşaltın. Örneğin depo doluyken bu yazıyı göreceksin.